Herkese selamlar, sevgiler. Mutlu Bey hoş geldiniz, iyi günler dilerim.
İyi günler, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Şimdi toplumumuzda suç, ceza ve ahlak yasaları ile ilgili birçok düzenlemeler var. Yüzyıllardan beri de vardır. Ama hiçbirisi nedense ne suçu engelleyebiliyor ne de ceza ona engel olabiliyor. Bunu doğru bir yaklaşımla ele alabilmemiz için bir makale vardı. O makalede Babanın Ahlak Dersine Kulak Ver Oğlum isimli bir makale, kısa bir makale. Açıklama kısmına bırakacağım. Buradan size sorular soracağım müsaadenizle. Şimdi bu makalenin girişinde babanın ahlak dersine kulak ver oğlum ve annenin öğrettiklerinden vazgeçme diye başlıyor. Tabii ki bunlar bir alegorik tanımdır. Öncelikle burada sözü geçen ahlakın önemi nedir? Baba derken niye babanın dersine kulak ver diyor ve annenin öğretileri diye bahsediyor. Baba ve anne alegorisini açabilir misiniz burada?
Tabii. Şimdi maneviyatla biliyorsunuz ahlak çalışmıyoruz. Çünkü dünyevi hayatta bu ahlak dedikleri şey işe yaramaz. İşe yaramadığını da görüyoruz zaten. Çünkü nesilden nesile artan bir insan egoizmi var. Dolayısıyla insanoğlunun gelişim kanunlarını ve gelişim doğasını, içinde bulunduğu doğayı anlamadan hiçbir şekilde işe yaramaz bunlar. O yüzden bu sadece kendimizi oyalamaktan başka bir şey değil. Baba ve anne manevi anlamda erdemlik, yani ne yapacağımı biliyorum demek. Anne de ihsan etme niteliği, bunu uygulamak demek. Dolayısıyla iki koşulu bir araya getirmesi gerekiyor insan. Bu sebepten dolayı dünyevi hayatımızda ne dinlerdeki, ne dünyevi ahlak, ne işte dini ahlak, şunlar buna işe yaramaz. İşe yaramadığını zaten görüyoruz. Dincilerde de çok görüyoruz. Her dinde, istediğiniz dine bakın. Bu olay hangi din olduğu önemli değil. Çünkü bu bir yapı meselesi. Onlar o kadar çok ahlaktan falan bahseder. Görürsünüz ki en çok ahlaksızlık oradan çıkar. Çünkü ne kadar çok bir insan bir şeyin tersini savunuyorsa <laughs> onda o kadar nane vardır demek. O yüzden birisi birisine ne kadar çok yalancı bu insan, üçkağıtçı bu insan diyorsa bilin ki yalancı, üçkağıtçı o. O yüzden bunlar işe yaramaz. Burada kişinin bir bilinç atlayışı yapması lazım doğru davranmayı bilmesi için. Buradan bahsediyorum.
Makalede bir de kişi oğluna yiser yani acı ve ızdırap vermelidir gibi bir tanım var. Burada bir de potansiyel ızdırap var Mutlu Bey.
Hı hı.
Bir de aktif ızdırap yani gerçek ızdırap var. Potansiyel ızdırap ile gerçek ızdırap arasında nasıl bir fark vardır? Bunun ayrımı nedir?
Birincisi doğasını doğru kullanmadığı için insan ızdırap çekiyor. O yüzden doğasını ne kadar doğru bir şekilde kullanmazsa, inadına egoizmle giderse o kadar çok hayatta ızdırap çeker. O yüzden insanda esasen ızdırap çekmeye yönelik büyük bir potansiyel var. Çünkü doğamız egoizm. O yüzden kişinin öğrenmesi gereken şey bu egoizmi, egoistik doğasını nasıl dizginleyeceği. Şimdi baba iyi bir babaysa oğluna kendisini nasıl idare edeceğini öğretmesi lazım. O şekilde öğretirse, oğlunu o şekilde büyütürse, oğlu da ona göre hayata yaklaşımı doğru olur. Izdırabı az olur. Daha doğrusu ızdırabı böyle nokta atışlı, nokta atışı derken ızdırabı ulaşması gereken amaçla ilişkilendirdiği bir sebep, bir kaldıraç olarak görmeye başlar. Ama o gelişmiş birisi için.
O zaman tam da bu kısımda bir takipçimizin sorusu vardı aslında. Daha önceden bu makaleyle ilgili bir anket yapmışım. Şöyle bir soru geldi. Bir ebeveyn çocuklarının yaptığı eylemin yanlış olduğunu açıklayarak anlattığı halde bunu tekrar ettiğinde ebeveyn olarak bizlerin bu duruma karşı çocuğun gelişimini bozmadan verebileceği cezada ebeveynlerin cezayı seçerken dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir diye sormuş takipçimiz.
Burada yorum yaparken <laughs> dikkat etmek lazım.
<laughs>
21. yüzyıldayız bakın. Bizim zamanımızda yaramazlık yaptığın zaman tokadı yerdin. Ya da lafı azarı işitirdin ve kaşlar çatılırdı ve evde her zaman çekineceğimiz birisi olurdu. Yani evde çocuğun çekineceği birisi olması lazım. Ben demiyorum ki çocuğu hırpalayın, dövün, tokatlayın vesaire, öyle bir şey demiyorum. Ama şu doğanın kanunları. Biz hayatta nasıl tecrübelerden öğreniyoruz? Hayatın tokatlarıyla öğreniyoruz.
Evet.
Yani hayat bize ızdırap çektiriyor ve tecrübelerimiz ona göre. Ve biz ona göre ders çıkartıyoruz. Şimdi çocuklara belli bir çerçevede o çekineceği kişiyi öne koymanız lazım. Ki anlamalı ki yani bu kişinin sınırlarını zorlayamam ben. Ya da baba devreye girdiği zaman, çünkü bazen anneler daha yumuşak oluyor, daha bir merhametlidir anneler. Ama baba gözlemlemeli. Eğer sınırları aşıyorsa devreye girmeli ve çocuk da çekineceği birisinin olduğunu bilmesi lazım evde. Dediğim gibi elbette çocuğu hırpalayın falan filan demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Çünkü burada bir şey söyleriz şimdi her tarafa çekerler sakız gibi. O yüzden <laughs> altını çiziyorum. He?
Doğru.
Ama evde çocuğun çekineceği birisi olması lazım ve açıklayamadığınız şeyleri kızarak rayına oturtmanız lazım çocukta. Ki anlamalı ki her şey o şekilde davranamaz.
Doğru.
Bu şekilde davranamaz. Çocuk hem kendisine zarar veremeyeceğini anlamalı, başkasına da zarar veremeyeceğini anlamalı.
O yüzden yaklaşımında ve bu hayır olayını oturtmazsanız çocukta ileride çocuk için büyük sıkıntı.
Kesinlikle.
Çocuk için büyük sıkıntı.
Zaten sizden almayacağı acıyı bir şekilde aslında çocuklarımıza nasıl dondurma veriyoruz, çikolata veriyoruz, hazlarla büyütüyorsak çocuğu acıyı da tatmalı ki dışarıda aynı acıyı bir başkası ona yaşatması.
Evet, tabii.
Yani biz vermezsek, tattırmazsak dışarıda birileri pervasızlığından dolayı
Evet. Daha kötüsünü yapar. Evet. Çok daha kötüsünü yapar. Çok daha kötüsünü yapar.
çok da
O yüzden anne ve babanın çocuğa ayar çekmesi çok önemli. Ve çocuk bilmeli ki böyle davranırsa sevilmeyecek.
doğru. Varlığı da.
Bu şekilde davranmaya devam ederse sevilmeyecek ve tavrımız iyi olmayacak ve bunu anlaması lazım.
Zaten çocuklarımıza da olan ilişkilerimize siz zaten hep diyorsunuz ya bu ilimde en önemli ne diyeyim unsurlardan bir tanesi evli olmaktır. Çünkü öyle olunca bazı şeyler, kuralları otomatikman kendiniz de bilebiliyorsunuz. Kızıma diyorum, kızım bana nasıl davranırsan, ben sana nasıl yaklaşırsam hayat da sana öyle yaklaşacak. Sen güzel bir şekilde yaklaşmayı öğrenirsen hayat da sana güzel yaklaşacak. Yani acıyı da kızarken de o kızgınlığımın arkasındaki sana verdiğim nasihati al. Yani direkt bana tepki verme diye de aslında ona nasihat ediyorum.
Evet,
Çünkü ben Yaradan'dan öğrendim bunu. Yaradan da bizim üzerimize o şekilde işliyor.
aynen. Ders çıkarmamız lazım her şeyde.
Peki cezanın amacı nedir?
Cezanın amacı esasen kişinin kendisini kısıtlaması. O yüzden dinleri oturttukları zaman erdemli insanlar insanı ödül ve ceza psikolojisi arasında tutmak için yaptılar. Yani çünkü bu iki dizgin. O yüzden kişi hayatında da ödül ve ceza arasında. Ceza kişiyi kötü eylemleri yapmamak için kendisinin dizginlemesi için böyle bir kalkan gibi bir şey. O yüzden orada olması gerekliydi. Ama bizim neslimizde işe yaramaz o dünyevi koşullar. Yaramadığını da toplumda görüyoruz zaten.
Zaten makalede çok güzel bir alegori var. Hırsız örneğinden verilmiş. Cezalar gözümüzün önünde ama herkes de bunu biliyor ama tatmamış. Ama hazzı tatmış insanlar. Mesela hırsız parayı çalacağı zaman o parayı çaldığı zamanki hazzı bilgi olarak da bilse cezadan daha yakın olduğu için o parayı çalmaya daha, daha yakın insan. Çünkü hazda yakın hissediyor, cezaya uzak hissediyor kendisini insan.
Aynen.
Çok güzel bir alegori var burada.
Aynen.
Peki biz bunu dengeye oturtabilmemiz için toplumun genelinde haz ve cezayı, çünkü burada gördüğümüz kadarıyla hazı tanımlayabiliyor insan ama cezayı tanımlayamadığı için bu suça iştirak ediyor.
Aynen.
Toplumumuzda suç oranlarını düşürebilmek, yani sıfırlayamayacağız, düşürebilmek için nasıl bir yaklaşımda bulunmalıyız? Nasıl bir eğitim modeliyle desteklemeliyiz hazza karşılık?
Çok basit. Ceza işleyen insanlara toplum kesinlikle saygı göstermeyecek ve herkes de afişe edecek. Haberlerde görüyorsunuz bilmem A.S bilmem ne suçu işledi. Niye A.S? Niye bilmiyoruz? Niye tüm gazeteler fotoğrafını bilmiyorum şu şu insan, şunun oğlu, şunun annesi şu, babası şu, çocukları şu, bu adam bu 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 suçları işledi. Ve toplumun bir yüz karasıdır. Çıkartalım bütün afişleri, asalım reklamlarda. Herkes görsün. İnsan için insanların karşısında rezil olmaktan daha kötü bir şey yok. Biz şimdi neye değer veriyor toplum? Çalana, çırpana, güçlü olana. Eğer toplum bunları yapanları rezil etseydi, değersiz görseydi ve onlara karşı böyle saygısızca, küstahça davransaydı, o zaman yapmazdı insan. Ceza anlayışımız var. Toplumdan aforoz edileceğini bilirse kişi daha çekingen olur. Ve ayrıyeten de eğitim. Eğitim elbette şimdiki söyledikleri, konuştukları tarzda bir eğitimden bahsetmiyorum. Eğitim doğanın kanunlarına göre olmalı. Hiçbir dinin, hiçbir dini eğitimi hiçbir şekilde insan doğasını dizginleyecek durumda değil. O şekilde bir eğitime giderlerse 20 yıl sonra görürler ki işe yaramıyor. Çünkü eğitimin meyvesini 20 yıl sonra alabilirsin. Görürler ki 20 yıl sonra daha çökük bir toplum olmuş oluruz.
Çok güzel bir konuya parmak bastınız ve tespit ettiniz Mutlu Bey. Fazla merhamet zulme çalar diye de bir söz vardır bizim toplumlarda. Bilgelikten uzak, pervasızca ve sınırsızca merhamet adı altında yaklaşımlar var. Ve TV'lerimizde suçlunun övüldüğü, kadına şiddetin tasdik edildiği, ah koçum oğlum, ah aslanım oğlum diye böyle yapıldığı bir yerde zaten suç kaçınılmaz olacaktır yapılması. Çünkü ödüllendiriliyor suç.
Evet.
Yani suçun ödüllendirildiği bir toplum anlayışında dizilerimiz suç ödüllendiriliyor dizilerimizde. Sosyal medyada suç övülüyor.
Aynen.
Yani ana mesele zaten afişe edilmesinden bahsettiniz burada.
Aynen. Aynen. O yüzden esasen suçluları aileleriyle, annesiyle, babasıyla çıkaracaksınız gazetelere. Şu şu şunun oğlu şu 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 suçu işlemiştir. Ailece bunlar toplumun kötü aile örneğidir vesaire şeklinde. Ve hepsini öyle afişe etmek lazım. İnsanlar da bilsin insanların nasıl olduğunu.
Çok doğru, çok doğru. O kişiler toplumu düşünürse toplumu düşündüğü için de afişe olmayacaklardır. Çünkü toplumu düşünmedikleri için toplum da onu düşünmeyecektir. Onu afişe edecektir.
Aynen. Aynen, aynen. Bunların hepsinin afişe olması lazım.
Kızacak hiçbir şey yok.
Yani Nasıl diyeyim, böyle reklamı evet resmen haber programlarında, böyle televizyonlarda net şu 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 insan, şunun oğlu, annesi şu, babası şu, işte çoluğu çocuğu şu, böylece bunlar böyle bir aile. Bu şekilde toplum herkes anlamalı ki toplum beni reddedecek, refüze edecek, toplumda hiçbir yerim yok. Öleyim daha iyidir adam.
Kesinlikle, kesinlikle. Yok ben hapse girerim, biraz daha saygınlık kazanırım. Herkes biraz daha benden korkar mantığıyla zaten suçu cüretkar hale getirdi ne yazık ki yasalarımız ki revize edilmesi gerekiyor. Makalede şöyle bir bölüm var. Ancak cezalandırılıp hapse girdikten sonra kendisine bir daha çalarsan ilkinden çok daha uzun bir hapis cezasına çarptırılacağını bil denilir. Çünkü kişi aldığı ıstırabın ölçüsünü unutur. Sorum şu olsun. Kişi neden tekrar suç işleyebilir?
İki koşul var burada. Dışarıya çıktığı zaman yapacak bir şey yok. O yüzden içeri girmiş adamı da eğitmenin ve topluma tekrar kazandırmanın bir eğitimi olması lazım. Bu da olması lazım. O yüzden tamam bir taraftan suçlu afişe ediyoruz ama öteki taraftan da topluma geri kazandırmak için ikinci bir şans da tanınmalı kişiye. O yüzden iki taraftan olması lazım. Yani bir taraftan rezil oluyor ama öteki taraftan da toplum diyor ki bak rezil oldun bir kere, gel hazır burada bir eğitimden geçelim, bir şeyler yapalım. Hem ekmek paranı kazanacağın bir işin olsun hem de topluma seni geri kazandıralım. İkinci bir şansın olsun diyebilecek bir koşul da olması lazım. Çünkü herkes herkes hata yapabilir ve doğru da. O yüzden kişiye iki taraftan yaklaşmak lazım. Bir taraftan rezil olacağını bilmesi lazım. Rezil olması da ıslahın bir parçası. Öteki taraftan da telafi etmek için de bir şey yaptığını topluma göstermiş olmuş olacak bu şekilde. Bunu yapmamız lazım. İki taraftan yani.
O zaman suçun doğasının, kötülüğün ifşasına çok yakın oldukları için suçun ve suçlunun olduğu hapishaneler aslında potansiyel bir eğitim yuvasıdır diyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Yani sizi de
Tabii ki. Hı hı, tabii tabii kesinlikle. Kesinlikle. Eğitime açık, potansiyel var. Evet kesinlikle.
o zaman eğitimi ilk önce okullardan da işte bu suçluyu biz eğitirsek zaten terbiye edersek ki kötülüğün ifşasına daha yakınlar. Şöyle bir bölüm vardı. Tam da o konuyla ilgili soru soracaktım size Mutlu Bey. Bu nedenle ahlakı öğretirken Tora, yasa ve mitzvotu, emirlerin önemini yani kişinin hangi düzeyde haz alabileceğiyle birlikte hangi cezaya maruz kalabileceğini görürüz. Ahlak, sorum şu olsun. Ahlak eğitiminin temelini ne oluşturur?
Çok basit. Kimseye zarar vermeyeceksin. Kendine de zarar vermeyeceksin.
İnsanın yapması gereken iki önemli şey bu. Kendime zarar vermeyeceğim, başkalarına da zarar vermeyeceğim. Çocukları büyütürken de bu iki prensiple büyütmeniz lazım. Kendine zarar vermeyeceksin, başkalarına da zarar vermeyeceksin. Eğer herkes bu şekilde büyürse sorun olmaz. Bunun gerekliliğini de her yaş grubuna anlatmak lazım büyüdükçe neden böyle olması gerektiğini vesaire.
O zaman hapishanelerde olan kişiler ilk önce şu doğa yasalarını bilmedikleri için <laughs> oraya düşmüş. Bilselerdi zaten orada iş olmayacaktı. Doğa yasalarını öğretecek bir eğitim sistemini biz hapishanelerimizde kurmalıyız. Çünkü çıktıklarında tekrar tekrar işleniyor bu suçlar. Yani tükenmiyor.
Aynen.
Tıkmakla bir çözüm de olmuyor.
Hı.
Sonuçta her birisi bir potansiyel taşıyan, uyanış potansiyeli taşıyan varlık sonuçta.
Aynen. Kesinlikle.
Aynen. Ödül ve ceza dengesiyle ilgili bir sorum olacaktı Mutlu Bey. Başka bir deyişle diyor makalede, bilge bir kişiye yasaya uymanın ödülünün lezzetini, yani kanuna uymanın bir kişiye getirdiği faydayı ve kişinin yasayı çiğnediği için çekeceği cezaları hissettirir. Burada ödül ve ceza dengesini nasıl kurabiliriz?
Cezanın ölçüsü bireyin topluma verdiği zararla ölçülür. O yüzden burada her şey ölçü buna göre olması lazım. Bu sebepten dolayı maddi ise maddi, hayati ise hayati. İdama karşı değilim ben. Onu da söyleyeyim.
Hmm.
Hiçbir şekilde karşı değilim. Çünkü bazı şeyler var. Adamın ölümü de adamın ıslahının parçası diyebiliriz. O yüzden toplumda da bazı durumlar var ki kişiyi toplumdan tümüyle uzak tutman lazım. Yani düzeltilemeyecek koşullar. O yüzden topluma verdiği zarar kadar ölçülür her şey. Paraysa para, hayatsa hayat. O şekilde.
Zaten çoğu kişinin dedim ya aşırı merhametli olduğunu düşünen kişi, idama karşı özellikle olan kişiler biraz dönüp vücutlarına baktığında vücutlarında lizin enzimleri var. İdam eden intihar hücreleri var. Vücutlarında da onca hücre karşı geldiği zaman benim kendi doğal vücudumda bu oluyor bir kere. Yani kendi içimde her gün bu savaş, ölümler ve yaşam zaten dönüyor ve dışarıda da aynısı oluyor.
Evet.
Doğanın kendi içinde de. İnsanlar herhalde bu yasayı göremedikleri için biraz mantıksızca karşı geliyor acaba.
Tabii. Tabii tabii aynen. Bu genelde kendisini humanist diyen vatandaşlar, sosyalistler vesaire diyen vatandaşlar ama bu insanlar tümüyle realiteden kopuk insanlar öncelikle. Doğanın kanunlarına yönelik en ufak bir fikirleri olmadığı için böyle kendi kafalarına göre merhamet nitelikleriyle şununla bununla toplumsal bir düzen oluşturmuş insanlar. Ve tümüyle de yanlış bir yaklaşım.
Tümüyle yanlış bir yaklaşım.
Kesinlikle.
Kişi suç işlediği zaman bedelini net bir şekilde ödemeli ve herkes de bunu bilmeli toplumda. Şu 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 insan şu suçu işledi ve bunun bedeli olarak da idam ediliyor şu tarihte vesaire vesaire. Bu net olmalı. O şekilde. Her neyse cezası. Para cezasıysa para cezası. Toplum bilmeli yani ki böyle bir durum var. O yüzden dünya giderek kötüleşmesinin sebebi bu kendisini iyi sanan vatandaşlar ve insanlara iyilik getirdiğini düşünen saçma sapan bir hayal aleminde yaşayan insanlar yüzünden bu haldeyiz zaten.
O zaman artık gönül rahatlığıyla bildirebilirler ki bu kadar acı ve ızdırapla kendilerinin de payı var. O fazla gereksiz merhametliklerin de farkı.
Tabii ki, tabii ki yani gerek yok. Hayatta merhamet olmadığını görüyoruz. O yüzden insan şunu net bir şekilde anlamalı. Yani başkalarına zarar veremem. Zarar verecek olursam zararın bedelini bana ödetecekler. Nokta. O kadar.
Evet.
Yani bu kanun bu. Bir tane kanun yetiyor.
Mutlu Bey, çok teşekkürler. Son bir sorum var. Bu sorudan sonra da bitiriyoruz programımızı. Ahlaki yolda ilerlemek.
Hı.
Alıntı makaleden. O zaman kişi her seferinde Yaradan'ın yollarında daha fazla ilerleyebilir. Ahlaki yolda ilerlemek için ne yapmalıyız? Kişi kişisel olarak nasıl bir iç çalışma yapabilir? Nasıl, neyle kendini uyumlamaya çalışabilir?
Çok basit. Kendime yapılmasını istemediğim şeyleri başkasına yapmayacağım. Bir tek bunu uygulamamız yetiyor. Çünkü eğer insan düşünürse bir şey yapmadan önce, eğer birisi bana böyle yaklaşırsa, birisi bana bunu yaparsa bu benim hoşuma gider miydi? Ben bundan haz alır mıydım? Eğer cevap hayırsa bunu yapmam lazım. Ve kişinin kendisini bununla test etmesi en önemli bir şey. Çünkü bu biraz önce söylediğim prensiple çok ilişkili bir şey. Bir, kendime zarar veremem, başkalarına da zarar veremem. İkincisi, bu iki prensibi tutmam lazım. O yüzden hayatta yaptığım her şey başkalarına zarar vermemek üzerine olması lazım. İlk etapta, ikinci etapta faydalı olmak ama faydalı olmayı şimdilik bir kenara bırakalım. Çünkü onun ne olduğunu bilmiyoruz. Ve kendi kafamıza göre yapıyoruz o tür şeyleri ve oradan da büyük kötülükler daha çok ortaya çıkıyor.
Tamam. Kesinlikle. O zaman ilk önce de beninden çıkmak için bir çalışma yapacak. Çünkü istese de ya beninden çıkamadığı için de kendisi için istemediği şeyi başkaları için de istememe koşuluna o benlik doğası nasıl?
Ve çıkmadan o çalışmayı yapmaya başlamadan bile bu çalışmayı yapmaya başlayabilir. İlle de beninden çıkması gerekmiyor. Bu yönde düşünmesi bile kişinin yeterli bir çalışma ilk aşamada. Ki kendisini yavaş yavaş tartmak, dizginlemek, ölçmek gibi kıvamlara getirebilir bu şekilde.
Harika. O zaman bizi buradan dinleyen yetkililerimize de eğitimin özellikle hapishanelerde olan büyük potansiyel taşıyan suçlu dediğimiz kişilere biz doğru eğitimi verebilirsek, doğa yasalarını anlatabilirsek sırtımızdaki o büyük yükü kendimizden de halkımızdan da ve o insanlardan da kaldırmış olacağız diyebilir miyiz acaba?
Evet, evet. Her halükarda yani dediğim gibi hata yapsa da insan bir şekilde telafi etmesi için de kendisinde bir çabası olması gerekiyor. O yüzden ikinci bir şansı verebiliriz duruma göre dediğim gibi.
Evet.
Eğer suç çok kötüyse sonsuza kadar kapatmak lazım ya da imkanımız öyle olsaydı Amerika'daki gibi ya da başka bazı ülkelerdeki gibi idam da olabilir.
Mutlu Bey, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza, dilinize sağlık. Son olarak bunun ışığında bize vereceğiniz tavsiye ve nasihatler nelerdir?
Tavsiyem eğer huzurlu bir toplum olmak istiyorsak önce kendimizden başlamamız lazım. Yaptığımız şeylerde, yaptığımız tüm eylemlerde düşüncelerimize kadar, söylediklerimize, yaptıklarımıza kadar dikkat etmemiz lazım ki başkalarına zarar vermeyelim, başkalarını incitmeyelim. Eğer biraz hassas olursak bu konuda o zaman göreceğiz ki hayat da bize farklı yaklaşmaya başlıyor. İnsanın hayatının iyiliği ya da kötülüğü insanın hayata yaklaşımına endeksli.
Çok teşekkürler. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Görüşürüz.
Sağ olun.
İyi günler, teşekkürler.